Bu son süreçte e, en çok belki de eleştiri alan hem e, Süt Üreticileri Merkez Birliği Başkanı olması hasebiyle hem de Ulusal Süt Konseyi e, Başkan Vekili olması nedeniyle birçok eleştiri alan ve eleştirileri göğüsleyen e, Sayın Tevfik Keskin program konuğumuz. E, Sayın Başkan, hoş geldiniz Tarım Masası'na.
Hoş bulduk Recep Bey. Sevgiler, saygılar. Bütün üreticilerimize sevgi ve saygı sunuyorum.
Bir mukabele. Sayın Başkan, bu son dönemde ciddi eleştiriler aldınız. Referans fiyatının açıklanması e, Ocak ayında değil de daha erken e, fiyata müdahale edilmesi talep edildi üreticiler tarafından.
Evet.
Ama son dönemde gördük ki iki seksen olarak açıklanan e, çiğ süt e, referans fiyatı şu anda Türkiye genelinde birçok bölgede üç liradan e, talep görmeye başladı. Bu süreçteki eleştirilere e, ne diyorsunuz? Şu andaki süreci nasıl okuyorsunuz? Süremiz de on dakika.
Evet.
Buyurun.
Çok teşekkür <clears throat> ediyorum. Çok güzel bir konuya değindiniz. Bu iki bin yirmi yılının son akşamı bütün üreticilerimizin bilgilenmesi, aydınlanması açısından. Şimdi Recep Bey, tabii bu ulusal bir süt konseyimiz var bizim.
Evet.
Bu süt konseyi kurucusuyum ben aynı zamanda. iki bin dokuz yılında kuruldu. Ee, tabii ondan önce e, sütün fiyatı ihalelerle dağınık bir vaziyette belirleniyordu. Fakat süt konseyini kurduktan sonra e, konseyimizden çıkan referans fiyat Türkiye genelinde e, uygulanmaya başlandı. Ve o günlerde açıklanan fiyatımız e, üreticiye ödenen müstahsil fiyatıydı. Burası çok önemli. Yani bunu belki üreticilerimiz anlayamıyor. Bazı başkanlarımız, genel başkanlarımız bunu farklı, hoş, kulağa hoş gelecek şekilde söylüyor ama ben buna biraz açıklık getirmek istiyorum. Yani bir ürün satıyorsunuz. Örneğin buğday satıyorsunuz. Müstahsile kesilen paradan satmış oluyorsunuz. Yani buğdayı ben bin altı yüz liradan sattım. Müstahsili bin altı yüzden kesiyorsunuz. Bizim de konseyden çıkan fiyat üreticiye ödenen fiyattı. iki bin dokuz yılından sonra. Fakat iki bin on altı yılında, iki bin on beş iki bin on altı yılında e, Sayın Bakanımız Faruk Çelik'ti o zamanlar ve bir süt krizi çıktı o zamanlar. Ve bu süt sıkıntısında, süt sıkıntısında işte bana senin de daha önce telefonda söylediğin konsey haini diyen arkadaş da o zaman oradaydı. Bakanlığın içindeydi ve üreticiye müstahsil fiyatı olarak açıklanan referans fiyatı soğutma bedeli dediğimiz kısmı onun içine dahil edildi.
Yani biz sütü soğutuyorduk. Şu anda yaptığımız gibi konseyden çıkan fiyatın üzerine artı primler alıyorduk. Bunun içinde yağ primi, kalite primi, nakliyesi, soğutma bedeli hepsi bunlar dahildi.
Hı hı.
Neden? Bu ürünün fiyatı değil çünkü. Ve şu anda o zamanlar bu arkadaşlar, bu arkadaşlar o zamanlar Sayın Bakanıma ben anlattım. O zamanlar bazı genel başkanlar da vardı. Ve onu hiç söylemiyor kimse. Söylemediler şimdiye kadar. Üreticilerimiz burası iyi anlamaları lazım. Ben o zaman da müdahale ettim buna. Tabii o arkadaşlar, bizi hain gösteren arkadaşlar kimin hain olduğunu ben buradan şimdi söyleyeceğim. Ve o zamanlar göz göre göre, göz göre göre bu soğutma bedellerini süt fiyatıymış gibi bu konseyden çıkan fiyatı içine lanse ettiler. Ve üreticinin o günkü fiyatı aşağı düşmüş oldu aslında. Fiyatı biz düşürmüş olduk. Ve sanayici de bunu aynı faturadan gösterip ne oldu? E, süt tozu teşviğini almış oldu bakanlıktan. Şimdi burası çok önemli. Ve bundan sonra konseyde açıklanan fiyat soğutulmuş süt fiyatı adı altında soğutma bedelleri ve nakliye bedelleri hepsinin içine dahil edilerek de açıklandı. Ve en son açıklanan, e, yani geçen yıl açıklanan iki bin üç yüz fiyatı olduğu gibi, iki otuz olduğu gibi. Biz ne yaptık? iki otuzun üzerine beş kuruş on kuruş şartlara göre alan veren sanayiciler vardı. Ve biz on kuruşta üreticiden keserekten iki yirmi ödedik üreticimize. Burası anlatabildim mi acaba?
Hı hı. Peki şu anda iki seksen e, açıklandı ama e, artı yirmi, yirmi kuruş daha eklendi.
Şimdi, şimdi iki seksen,
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
şunu şöyle diyor, diyor, değerlendiriyorum. Şu anda sütün az olduğu dönem. iki seksen artı soğutma bedelleri. Bu yirmi kuruş olur, yirmi beş kuruş olur, otuz kuruş olur. Sütün kalitesine göre değişir bu.
Evet, Konya'da sekiz kuruş olarak biliyorum ben soğutma bedeli.
sekiz kuruş olur. Nakliyesi, nakliyesi fazla olanlar vardır. on kuruş olur, on beş kuruş olur, yirmi kuruş olur.
Hı hı. Evet.
Çiftlik sütleri mesela yirmi beş kuruştur, otuz kuruştur. Üreticilerimiz buradan iyi anlasınlar. Ama bazı arkadaşlarımız bakıyorum ben üç kuruş diyorlar. Şimdi ben baktığım zamanlar, dışarıdan baktığım zaman, bir tüketici olaraktan baktığım zaman sütün fiyatı üç lira olarak anlıyorum. Sütün fiyatı üç lira değil ki. Bunun içinde soğutulmuş nakliye bedelleri düşüyorsun.
Ama iki seksende, iki seksenden alsalar yine o nakliye bedeli ve soğutma bedeli düşecek.
Biz nakliye mi yapıyoruz?
Değişen bir şey yok.
iki seksenden aldığın zamanlar üzerine alıyorsun nakliye bedellerini.
Bunu, burası iyi anlamak lazım.
Yani eğer e, çiğ süt referans fiyatı iki seksenden sanayiciyle e, böyle bir e, alışveriş olsaydı artı e, nakliye bedelini, soğutma bedelini üreticiye sanayici mi ödüyordu önceden?
Evet. Evet, aynen sanayici ödüyordu ve benim mesela bölgem Trakya'da şu anda iki seksen artı efendim iki bin on altıda iki bin on altı öncesi böyleydi.
Ya iki bin on altı öncesi böyleydi. Değil mi? iki bin on altı öncesi böyleydi.
Ve şu anda benim yaptığım mücadele yine aynı şekilde getirmek istiyorum. Yani konseyden açıklanan fiyat müstahsil fiyatı, üreticiye ödenen fiyat olması lazım.
Evet. Peki sizin bölgenizde siz e, şu anda iki seksenden mi üç liradan mı alıyorsunuz?
Ama iki seksen artı soğutma bedelleri üç liraya geliyor.
Ha yani e, sonuçta yine e, aynı şey oluyor. üç lira oluyor.
üç lira oluyor ama bak burada kelime oyunu var. Direkt üç lira söylediği zamanlar üreticinin eline iki seksen geçiyor.
Anladım. Yani e, burada hı hı.
Ama biz o zamanlar ne yapmış oluyoruz biliyor musunuz? Sanayicinin hakkını savunmuş oluyoruz. Ya sütü üç lira yapmış oluyor.
Evet.
Olmuyor o. O yanlıştır o. Bir de şöyle lanse ediliyor.
Peki hı hı.
Yani devlet, bakanlık iki seksen verdi de bak üç liraya biz verdirdik. Böyle bir şey yok. Bu kelime oyunu var burada. Bu çok tehlikeli bir şey.
Evet, bunu tabii geniş bir zamanda biz e, size e, davetimiz e, geçerli.
Ve şu an
En yakın zamanda Ocak ayı içerisinde e, sizi e, gerek stüdyomuzda gerekse eğer imkanlar e, uygun olsa Skype'tan geniş bir zamanda ağırlamak istiyoruz ki bunları e, konuşmak istiyoruz.
evet. Yani olur. Ben buna uzun uzun üreticilerimizin de bilgilendirirsek anlatırım.
Yani bunu aslında bir açık oturum tarzında yapmak istiyoruz.
Şunu söylüyorum.
E, buyurun.
Konseyden çıkan fiyatı ödememiz lazım. Yani iki seksen çıkıyorsa iki seksen bir soğutulmuş sütü üreticinin eline ödememiz lazım.
Evet.
Ama üç lira deyip de iki seksen ödemek olmaz.
Evet, tabii bu bölgelere göre değişiyor. Mesela bazı bölgelerde soğutma bedeli ve nakliye yirmi beş kuruş, otuz kuruş gibi alınıyor ama Konya'da mesela sekiz kuruş, e, sıcak sütte on beş kuruş gibi rakamlar var. Dolayısıyla bunda e, belki U S K'nın yapısında e, veya e, referans fiyat oluşumunda alınacak bir tedbirle net e, bir fiyat açıklanması lazım.
Şimdi şunu da söyleyeyim ben size.
iki bin on altı öncesi gibi.
Daha, daha sonra bu dediğim iki bin on altıdan sonraki pozisyonda tekrar ben konseyde bir ara e, ara vermiştim. Tekrar göreve geldiğimde Fakıbaba Bakanımızdı.
Hı hı.
O zaman ben konseyde e, bir kırk dört artı dokuz kuruş soğutma bedeli şeklinde bunu açıklatmıştım.
Evet.
Yani konseyde bunu ayırtmıştık. Doğrusu bunu bozan sanayici, bunu bozan sanayici, öbürsünü de bozan sanayici ve şu anda yine bozan sanayici.
Evet, e, son bir dakika,
Bunu dikkat etmek lazım.
evet, son bir son bir dakikamız Sayın Başkan, son mesajınızı alalım. E, geniş programda inşallah bunları detaylı konuşacağız.
Evet. Evet. Bunun için e, buraya üreticilerimizin kafası karışmasın.
Ee, önümüzdeki iki bin bir yılı bol bereketli, huzurlu bir yıl olmasını temin ediyorum, temenni ediyorum. Onun için üreticilerimiz üretimlerine devam etsinler. Biz onların başkanları olarak en iyisini Allah'ın izniyle yapmaya çalışıyoruz. Ee, tabii ki kafa karıştıranlar olacaktır. Ben bu arkadaşlar eleştirilere de açıkım. Ama eleştirinin dozunu ve bireyselleştirmemek lazım. Bire-, bireyselleştirenleri de kınıyorum buradan. Biz toplum adına görev yapıyoruz. Üretici adına görev yapıyoruz. Her zaman hesap vermeye de <clears throat> hazırım. iki bin yirmi bir yılında şimdiden bütün üreticilerimize hayırlı, uğurlu ve bereketli olsun diyorum.
Evet.